Gelin arkadaşlar.
Hocam biz sizi tek alalım.
Heh. Ha, önce bir tek al.
Evet, peki, tamam. Bunu biraz yalnız bir saniye bir güldürelim kız. Maalesef.
Gel bakalım.
Gel.
Başta çocuk cerrahisi uzmanımız Doktor Bora Bey olmak üzere tüm ekibine teşekkür ediyorum. Ve hastamıza da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bu ameliyat on aylık olan çocuğumuzun bağırsak sisteminde olan bir bozukluk, bir hastalıktır. Çok nadir olarak görülen bir hastalıktır. Hastanemizde bunun teşhisi kondu ve e, toplam on iki kişilik bir ekiple toplam yedi saat süren bir e, süreyle ameliyat gerçekleştirildi. Şu anda başarılı bir şekilde e, sonuca ulaştı. E, nadir olan bir ameliyattır ve eğitim araştırma gibi ileri merkezlerde yapılması gereken bir ameliyat olan bu operasyon hastanemizde de gerçekleştirildiği için mutluyuz ve bölgemize de bu hizmetin verilmesinden dolayı aynı zamanda gururluyuz. Bundan önce de birçok ameliyatlarımız yapılmıştı. Önümüzdeki dönemde de yine böyle ameliyatlarımız devam edecek. Yine aynı bu türden bir hastalığımız, Doktor Bey'in verdiği bilgi dahilinde üç aylık bir hastamızda yakın zamanda önümüzdeki günlerde ameliyatı, operasyonu hastanemizde gerçekleştirilecektir.
Oldukça tanısının koyulması zor olan bir hastalık. E, ameliyatı yaklaşık yedi saat sürdü. Çalışmayan bağırsak kısmını popo deliğinden yapılan bir teknikle, birçok teknik var. E, en iyi tekniğin bu olduğunu ben düşünüyorum. Eğitimimde de hocalarım da aynı şekilde e, bahsediyorlar. Bu ameliyatı gerçekleştirdik. Tabii ki bu ameliyat öyle tek başına yapılacak bir ameliyat değil. yedi saat sürüyor. Burada hasta bir kere çocuk, çok deneyimli anestezi uzmanlarımız sayesinde anestezisi güvenle sağlandı ve hiçbir sorun olmaksızın ameliyat tamamlandı. Hastalığın kesin tanısı patoloji, yani doku örneğiyle konulmakta. Bunu da patoloji doktorlarımızın yoğun emeğiyle yaklaşık dört adet biyopsi örneğinin iki iki buçuk saat süren zahmetli çalışması sonucu hangi seviyeye kadar çalışmadığı bağırsağın belirlendi ve ameliyatı bu şekilde tamamladık. Şimdi e, ameliyat e, laparoskopi yardımlı olarak e, gerçekleştirildi. Önceden açık ameliyatla, yani e, hastanın karnı açılarak bağırsaklar tek tek ellenerek e, yapılıyordu. Biz artık elimizdeki e, teknikler ve bilgiler dahilinde açık ameliyatın açık olan karından yapılan kısmını kapalı ameliyat, yani laparoskopi yöntemiyle gerçekleştirildik.
Ameliyatın asıl kısmı, orijinal kısmı, yani definitif ameliyat denilen hastalığı tedavi edici kısmı orijinalinde de olduğu gibi e, anüsten, yani hastanın popo deliğinden gerçekleştiriliyor. E, tabii ki böyle bir hastaya laparoskopi yapmak çok kolay olmuyor. E, özel e, cihazlar, alet, edevat gerekiyor. Teknik olarak karını küçük bir çocuğun en fazla bir balon kadar şiş, bile şişirilemiyor. Yarım bir e, kavun kadar bir boşlukta bütün organlarla oynayarak e, bu kapalı ameliyatı yapıyoruz. Bir çeşit Çin çubuğuyla ameliyat gibi bahsedebiliriz bundan.
İnşallah.
Ben de şuradan geçeyim.
Gel gel canım, gel gel.
Yavru kuşum.
Bak bak burada Mehmet var bak. Bak bak. Bak Mehmet var burada.
Kimle ağlamaz, benle ağlıyor.
Ağlamıyor.
Hadi anneanne.
Oturmak istiyorsa otursun.
Hadi oturalım tamam.
Evet.
Hadi gel anneciğim bak. Gel annem, gel bebeğim, gel sen gel. Hadi gel. Gel anneanne. Bak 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 abiler seni fotoğraf çekiyor. Bak abiler. Bak abiler seni. Elle hadi elle. Hadi elle. Oo cici. Hadi.
Anne.
Hı.
Ay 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 ay.
Mama e, su, suyu da verin.
Susamış galiba, vermedi.
Hı.
Tamam.
Ee, ne, ne anlatayım, çok mutluyum, çok huzurluyuz. Çocuğumuza sağlığına kavuştuk. on bir aydan beri çok sıkıntı yaşadı doğdu doğalı. Gittik doktorlarda, sonuçta da şey yaptık. Bu Bora Bey Allah razı olsun. O şey yaptı, ameliyatı başarılı geçti. Tüm doktor arkadaşları, hemşireleri. Yani çocuğumuz sağlığına kavuştu.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam anneciğim.
Zeren tamam tamam. Geçti geçti geçti. Geçti. Zeren. Tamam tamam tamam. Tamam geçti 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 geçti. Tamam. Tamam.
Buyur.